Merhaba. Tarkan konserine kaç kişi gitti? Vahdettin milli mücadelenin neresinde kalıyor? Kuleli Araplara satıldı mı? Bu hafta bu soruların hepsini cevaplıyoruz. Hazırsanız başlayalım. dokuz Eylül iki bin yirmi ikide İzmir'in kurtuluşunun yüzüncü yılıydı. Tarkan ücretsiz halk konseri verdi. Konser sosyal medyayı kırdı geçti. Tabii coşku büyük olunca yanlış bilgi yayılımı da büyük oluyor. Konserin iki milyon izleyiciyle dünyanın en kalabalık ilk beş konserinden biri olduğu söylendi. Bu da hem sosyal medyada hem internet medyasında hızla yayıldı. İddianın çıkış noktası Wikipedia. Buradaki en yüksek katılımlı konserler listesi bu şekilde güncellenmiş. Hatta Tarkan konserinin katılımcı sayısı önce iki milyon olarak belirtilmiş, sonra üç milyona yükseltilmiş. İzmir'in tüm ilçelerle birlikte nüfusunun dört nokta üç milyon olduğu düşünüldüğünde şehrin dörtte üçünün bu konsere gelmiş olması ve bu alana sığması lazım. Wikipedia'nın içeriklerini tüm internet kullanıcıları düzenleyebiliyor. Gösterilen kaynaklar da bağımsız ve gönüllü editörler tarafından kontrol ediliyor. Bu iddia da kontrol sonrasında kaldırılmış ama o arada olan olmuş. Demirören Haber Ajansı'nın verdiği bilgiye göre İzmir Belediyesi katılımcı sayısını beş yüz bin olarak tahmin ediyor. Emniyet Müdürlüğü kaynaklarına göre de bu sayı üç yüz bin. Ha, konserin sosyal medyada yarattığı mutluluğu soracak olursanız görüp de öyle hissedenlerin sayısı on milyondan da fazladır muhtemelen. Teyit de Gündoğdu Meydanı'nın kapasitesi ve konser fotoğraflarında görünen kalabalık üzerinden bir inceleme yapmış. Bu alana sığabilecek insan sayısının yaklaşık üç yüz elli bin olduğunu bulmuşlar. dokuz Eylül kutlamalarından bir konu daha gündemi bir süre meşgul etti. Biliyorsunuzdur, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer konuşmasında şöyle bir şey dedi.
Yüz yıl önceydi. Bu toprakları yönetenler gaflet, delalet ve hatta hıyanet içindeydi. Gençleri, kadınları, çocukları geleceği hiç düşünmediler. Sadece ve sadece saraylarındaki saltanatı korumak için bütün bir milleti ateşe attılar.
Bunun üzerine Soyer ecdada saygısızlık etmekle suçlandı elbette, o ayrı, ama milli mücadele konusu her açıldığında ortaya atılan bir iddia da bu vesileyle yine ortaya atıldı. Osmanlı İmparatorluğu'nun otuz altıncı ve son padişahı Vahdettin Atatürk'ü Anadolu'ya milli mücadeleyi başlatması için gönderdi mi? Bu iddianın sahipleri kaynak olarak Murat Bardakçı'yı gösteriyor. dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak görevlendirilen Mustafa Kemal on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a ayak bastı. sekiz Haziran bin dokuz yüz on dokuz günü Harbiye Nazırı tarafından geri çağrıldı. yirmi üç Haziran'da da günün İstanbul hükümeti tarafından görevinden alındı ve yetkisi kaldırıldı. dokuz Ağustos'ta askerlikten ihraç edildi. on bir Mayıs bin dokuz yüz yirmide de hakkında idam cezası verildi. Kendisi Nutuk'ta padişah hakkında eğer maksat bugünkü halife ve padişaha bağlılık ve sadakatten ayrılmadığını söylemek ve belirtmekse bu zat haindir diyor. Yani Vahdettin'le beraber hareket ettiklerini gösteren hiçbir şey yok. Göstermeyen pek çok şey var. Murat Bardakçı ise böyle bir şey demediğini daha önce defalarca söyledi. Bu konuda ismi geçen biri daha var.
Emekli asker ve tarihçi Naim Babüroğlu'nun da Mustafa Kemal'i Samsun'a Vahdettin gönderdi dediği iddia edilmiş. Babüroğlu da bunu tekzip etti. Tabii bu kadar tekzip çok bir şey değiştirmeyebilir. on dokuz Mayıs geldiğinde yine aslında Vahdettin sayesinde oldu bu işler diyenleri duyarız. İzmir'in kurtuluşundan devam ediyoruz. dokuz Eylül'den hemen sonra paylaşılan ve Atatürk'ün şehre giriş anını gösterdiği söylenen bu video. Video yabancı bir arşivden alıntı. İzmir Basmane'de Çorakkapı Camii'nin önünde kaydedildiği anlaşılıyor. Anlaşılan bir şey daha var, o da Atatürk'ün İzmir'e giriş anına ait olmadığı. Bir kere on Eylül bin dokuz yüz yirmi iki günü Atatürk İzmir'e üniformasıyla girmişti. Videoda sivil kıyafetli olduğu görülüyor. Sonra yanında Kazım Karabekir var. Oysa Karabekir İzmir'e ilk giren komutanlar arasında değildi. Kayıtta öğrencilerin okul isimlerinin yazılı olduğu ve Yaşasın Kahraman Türk Ordusu gibi notlar içeren pankartlar tuttuğu görülüyor. Peki bu video ne zamanın videosu? Zübeyde Hanım'ın ölümünün ardından Atatürk'ün İzmir'i yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz yirmi üç tarihindeki ziyaretinin videosu. O günden başka fotoğraflar da var. Zübeyde Hanım on dört Ocak bin dokuz yüz yirmi üç günü İzmir'de Latife Hanım Köşkü'nde hayata gözlerini yummuştu. Atatürk cenazesine katılamadığı annesinin mezarını Mareşal Fevzi Çakmak ve Kazım Karabekir Paşa ile yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz yirmi üç günü ziyaret etmişti. Bu görüntüleri T R T iki'de yayınlanan Tarihin Ruhu adlı programda da görebiliyoruz. Körfez ülkelerinin Türkiye'de çok sayıda yatırımı var. En çok da Katarlıların. Bunlara sık sık yenileri ekleniyor. Katarlılar son olarak Avrasya Tüneli'ne de ortak oldular. Durum böyle olunca daha başka birçok şey içinde Araplara satıldı haberi çıkıyor. İşte onlardan biri. Deniyor ki Kuleli Askeri Lisesi de Arap sermayesine satılmış. Ortama bakıldığında hayatın doğal akışına göre imkansız görünmüyor ama doğru değil. Kuleli Askeri Lisesi on beş Temmuz darbe girişimi sonrasında kanun hükmünde kararname ile kapatılmıştı. Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından müzeye dönüştürüldü. Müzeden geriye kalan alanlar da Milli Savunma Üniversitesi tarafından kullanılıyor. Milli Savunma Bakanlığı hemen bir tekzip yayınladı. Bu iddia iki bin on dokuzda da ortaya atılmış. O zaman da Kültür ve Turizm Bakanı tarafından tekzip edilmişti. Geçen haftanın önemli gündem başlıklarından bir diğeri Kraliçe ikinci Elizabeth'in hayatını kaybetmesi. Elbette ardından kendisine olumlu bakanlar da, olumsuz bakanlar da pek çok paylaşım yaptı. Bu da olumsuzlardan biri. Yerli yabancı bir sürü sosyal medya hesabı tarafından paylaşılmış. Gördüğünüz gibi kraliçe burada Afrikalı çocuklara yemek atıyor. Tavuk besler gibi demişler. Doğru, öyle görünüyor. Doğru olmayan bu kadının kraliçe olması. Bir kere her şeyden önce filmle Elizabeth'in kraliçe olması arasında elli yıldan fazla zaman var. Videoyu Vietnamlı Çocuklar ismiyle bir YouTube hesabında görebiliyoruz. İki kadının çocuklara para attığı görülüyor. Videonun açıklama kısmında filmin Lumière kataloğundan alındığı yazıyor. Lumière kardeşler olarak da bilinen Auguste Lumière ve Louis Lumière tarihteki ilk film yapımcıları olarak kabul ediliyor. Film gerçekten de Lumière kardeşlerin filmlerini bir araya getiren bir site olan Katalog Lumière'de de bulunuyor. Gerçek ismi ise Kadınlar Pagodası'nın önünde para toplayan Vietnamlı çocuklar. Olay mahalli de Hindi Çin'i.
Kraliçeye gelmişken şunu da hızlıca düzeltelim. Rahmetlinin Corgi cinsi köpeklere olan sevgisi biliniyor. Tahtta olduğu sürede bir Corgi ailesi on beş kuşak boyunca ona yoldaşlık etti. doksan altı yıllık ömrü boyunca otuzdan fazla Corgi'si oldu. Ölümünün ardından bu ailenin son iki üyesi de arkada kaldı. Burada onlarla ilgili korkunç bir iddia var. Kraliçeyle beraber gömüleceklermiş. Paylaşımı alıntılayan pek çok hesap da şaşkınlıklarını dile getirmiş. Böyle bir şey yok. Aslında ilk paylaşan hesabın infosuna baksalar şaşıranlar da şaşırmalarına gerek olmadığını görecekler. İddiayı ilk paylaşan Reductress isimli bir Twitter hesabının tepesinde Only Fake Women's News Magazine yazıyor. Hakkında kısmında da bir hiciv sitesi olduğu belirtilmiş. Yani Corgiler Mısır firavunlarının kedileri gibi kraliçeyle gömülmeyecek. Kraliçenin oğlu Prens Andrew'un eski eşi Sarah Ferguson'a gidecekler. C H P'li belediyeler tarafından yaptırıldığı öne sürülen heykeller konusunu biliyorsunuz. Biz de bu programda sık sık bu iddialara yer veriyoruz. İşte bu haftanın C H P heykeli. Bu eseri Ardahan Belediyesi'nin diktiği öne sürülüyor. Bol bol da beğeni almış. Ama görsel Daily Mail'in iki bin yirmide yayımladığı bir haberden. Başlığı Balık Willy. Fas'taki penis şeklindeki sıçrayan balık heykelleri yıkıldı. Heykel Fas'ta dikilmiş, balığa benzemediği gibi başka şeylere benzetilmiş, tepki çekmiş. Yıkılmış. C H P'lik bir durum yok yani. Bu haftalık bu kadar. Köpeklerin canlı gömülmediği, balıkların balığa benzediği bir hafta dilerim. Hoşça kalın.